Değerli takipçilerimiz, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Balıkesir Edremit Akçay, Akçay merkeze yürüme mesafesinde AVM'lere ortalama 500 metre mesafede 3+1 ayrı mutfak bir dairenin çekimini yapıyorum. Dairemiz 3+1 ortalama 120 metrekare civarında bir daire. Eski bina komple tadilatı yapılmış durumda. Bakın burası mutfağımız. Mutfak dolapları falan tamamen yenilendi. Camlar PVC. Fiyat olarak bölgenin en uygun fiyatlarından bir tanesi bu daire. Yine bakın şurada bir ufak bir balkonumuz var. Şu şekilde. Yine mutfağımıza bakın. Mutfağı görüyorsunuz. Tamamen yapılmış. Yerler parke. Dairenin içerisinde hiçbir masraf yok. Burası salonumuz. Salonun önü komple açık. Şöyle bakın. Önü tamamen açık. Uygun fiyata bir daire, uygun fiyata daire arayanlar böyle bir daireyi tercih edebilirler. Şöyle bakın. Uzun bir koridorumuz var. Şuraya da göstereyim sizlere. Bakın tavanlarda led sistemleri, gergi tavanlar hepsi yapılmış, tertemiz. Bakın yine burada bir yatak odası var. Hemen yan tarafında bir yatak odası daha var. Çocuk odası olarak burayı kullanabilirsiniz. Burada bir banyomuz var. Yine banyoda yapılmış. İnce temizliği yapılacak. Yapıldıktan sonra oturabilirsiniz. Dediğim gibi eski bir daire. Fiyat olarak fiyatı uygun daire. 3+1, 1+1 fiyatına. Yine bakın burada bir yatak odası daha var. Yine merkezi sistem, yani kalorifer tesisatları da hazır, döşeli durumda.
Uygun fiyata bir daire almak istiyorsanız bu daireyi tercih edebilirsiniz. Şu an bölgenin en uygun dairelerinden bir tanesi 3+1 ortalama 120 metrekare olan bir daire. 3 tane odası var. Ayrı mutfak, mutfağı salonla bir değil. Mutfağı ayrı. Dediğim gibi fiyat bilgisi de açıklama kısmında yazıyor olacak. Fiyat bilgisine de açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, size 3+1 ayrı mutfak bir dairenin çekimini yaptım. Bizlere ulaşmak için 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımız Akçay Cemre Emlak İnşaat. Yine Instagram, Facebook, TikTok sayfalarımızda takibe alabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi burası merkeze çok yakın konumda, AVM'lere ortalama 500 metre mesafede, otogara 500 metre mesafede olan bir daire, ara kat, ön cephe bir daire. Fiyat performans açısından gayet güzel bir daire. Böyle bir daireye sahip olmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaralarımız 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine yurt dışından arayanlar WhatsApp üzerinden 555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, bir video çekiminin daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoyla tekrar görüşmek üzere diyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.